YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda plati balıklarını dilimin döndüğünce kısa, yalın ve sade bir şekilde videoda anlatmaya çalışacağım. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Plati balıkları Orta Amerika bölgesinde yaşayan tatlı su balığıdır. Boyutları 4 ile 7 santim arasında değişmektedir. Erkek platilerle dişi platiler arasında tabii ki bir boyut farkı vardır. Plati balıklarının pet shop'ta birçok renk tonu vardır arkadaşlar. Bunun dışında diğer canlı doğuran türleriyle, yani lepistesle, kılıç kuyrukla, moli ile rahatlıkla bakabilirsiniz. Oldukça barışçıl bir balıktır. Plati balığı akvaryumu nasıl olmalı? Plati balıklarınızın akvaryumunu seçerken minimum 50-60 litrelik akvaryumlar tercih etmenizi öneririm dostlar. Plati balıklarını incelediğimiz zaman gerçekten bitkileri çok seviyor dostlar. Akvaryumlarınıza bitkiler ekleyerek plati balıklarınızı mutlu edebilirsiniz. Plati balıklarını kaç derecede beslemeliyim? Plati balıklarınızı 22 ile 26 derece arasında gönül rahatlığıyla besleyebilirsiniz. Plati balıklarımı kaç dişi, kaç erkek olarak beslemeliyim? Plati balıklarını bir erkek, 3 dişi olarak besleyebilirsiniz dostlar. Çünkü erkek plati balıkları durmadan çiftleşmek için dişileri kovalayacağı için dişi balıklarınız yorulmaması için 3 tane dişi, bir tane erkek olarak akvaryumunuzda plati balıklarınızı besleyebilirsiniz. Plati akvaryumunda hangi filtreyi tercih etmeliyim? Plati balıkları oldukça narin ve hassas canlılardır. O nedenle çok fazla akıntıyı sevmezler. Akvaryumunuza çok güçlü filtreler almayın dostlar. Önerim pipo filtre kullanabilirsiniz veya daha düşük debisi olan filtreler kullanabilirsiniz. Plati balıklarıma hangi yemleri verebilirim? Plati balıkları omnivor canlılardır. Yani hem etçil hem de otçul beslenilmesi gereken canlılar sınıfına girer dostlar. Plati balıklarınıza pet shop'tan veya internet üzerinden canlı doğuran türlerine verilebilecek her türlü yemi verebilirsiniz. Bunun dışında plati balıklarınıza haftada bir veya ara sıra su piresi, artemia, kan kurdu da vererek balıklarınızı güzelce besleyebilirsiniz.
Plati balığı dişi erkek ayrımı nasıl yapılır? Plati balığı dişi erkek ayrımı oldukça kolaydır dostlar. Erkek balıklarda tüpçükler vardır. Dişilerde ise bu yoktur. Plati balıkları yavrularını canlı olarak dünyaya getirirler. O nedenle canlı doğuran türüne girer bu balıklar. Sağlıklı bir dişi plati balığı 50-60 tane yavru yapabilir. Yavrular doğduktan sonra anaç platilere veya diğer balıklara yem olmaması için akvaryumunuza ya bol miktarda canlı bitki koymalıyız ya da rafya koyabiliriz. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da plati balığını dilimin döndüğünce kısa, net, anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı öneririm. Videomu gün içinde izliyorsanız hepinize iyi günler dilerim. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar dilerim.